Cümleten selamünaleyküm. sekiz Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi bugün bir başka video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Gazze'de bir ateşkes süreci var. Aslında uzun süredir bu süreç devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin de arabuluculuğuyla İsrail ile Hamas arasında müzakereler devam ediyor. Bununla ilgili bazı gelişmeler var. Bu videoda onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Ancak hemen öncesinde şöyle bir duyuru da yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde kanalımdaki birkaç video kaldırıldı. YouTube bu videoların kendi kurallarını ihlal ettiğini söylüyor. Ve ardından da kanalın para kazanma özelliğini de aynı zamanda iptal ettiler. En azından süreli bir iptal olduğunu düşünüyorum ben bunun. Ancak bu süreç içerisinde bana atılan mesajlar da oldu. Çünkü katıl üyelerimiz vardı. Onlar katıl üyeliklerinin de iptal edildiğini haber verdiler bana. Evet, yani bu süre içerisinde bu videoların da kaldırılmasıyla özellikle Filistin konusunda yaptığım yorumlarla ilgili olacak ki bu para kazanma özelliğini şu an için kapattılar. Bu konuda detaylı bilgi almak isteyen, yardımlarını devam ettirmek isteyen varsa bana maille ulaşabilir. Evet, şimdi bugüne gelecek olursak Gazze'de neler yaşanıyor? Gazze'deki ateşkes süreci nasıl ilerliyor? Bundan bahsedeceğim. Şimdi Gazze kent merkezine yönelik biliyorsunuz İsrail işgal güçleri oradaki saldırılarına devam ediyorlar. Şu anda en büyük öncelikleri Gazze kentindeki yüksek binaları hedef almak. İşte önden bir uyarı yayınlıyorlar. Kısa bir süre mühlet veriyorlar bina sakinlerine. Ardından ise binaları bombalayarak yıkıyorlar, yerle bir ediyorlar ve bu saldırı bu şekilde devam ediyor. İsrail'in şu anda en öncelikli amacı yaklaşık bir milyon Gazze'linin yaşadığı Gazze kent merkezini, yani Gazze'nin en büyük meskun mahallini tamamen kontrol altına alabilmek. İsrail daha önce bunu yapmadı. Yani Gazze kent merkezine yönelik bu kadar kapsamlı bir operasyon gerçekleştirmedi. Tabii ki bunu tam da bir ateşkes müzakeresinin arefesinde gerçekleştiriyor. O detaylara da geleceğim. Hamas biliyorsunuz on sekiz Ağustos'ta arabulucu Katar ve Mısır'ın kendisine ilettiği ateşkes teklifine bir olumlu yanıt verdi. Hatta bayağı haberler oldu. Haberlerde gündeme geldi. Hamas ateşkesi kabul etti gibisinden. Burada İsrail'in işte yanıtı bekleniyor dendi. Ancak İsrail şu anda buna olumlu bir yanıt vermedi. Aksine buna Gazze kent merkezine yönelik operasyonu başlatarak yanıt verdi. Çünkü tam olarak istediği şeyleri elde edebilmiş değildi. Bu e, ateşkes anlaşması taslağıyla diyeyim, bu teklifle diyeyim. E, tam istediği şeyleri elde edememişti. Ve şu anda da Gazze kent merkezine saldırarak işte bu pazarlık masasındaki kozunu, elini daha da yükseltmeye çalışıyor İsrail tarafı. Takip ettiğimiz süreç içerisinde, yani bu süreç bize Hamas'ın ateşkes için e, hazır olduğunu, ateşkes şartlarını kabul ettiğini, ancak İsrail'in buna yanaşmadığını gösteriyor. Gerçekten de burada objektif olarak bir bakış attığınızda yaşanan gelişmelere gerçekten de e, Hamas tarafının Gazze'deki bu Son katliamları, saldırıları sona erdirmek için, e, tamamen sona erdirmek için, bu arada süreli bir ateşkesten bahsetmiyorum. Elinden gelen her şeyi yaptığını görüyoruz arabulucuların da desteğiyle. Tabii ki burada e, uyuşmama noktaları var İsrail'e. Yani burada en baştaki nokta şu. İsrail tarafı süreli bir ateşkes olmasını istiyor Gazze'de. Yani diyor ki rehineleri siz bana verin. Ben de onun karşılığında belirlediğimiz sayıda e, mahkumu, Filistinli mahkumu serbest bırakayım. Ardından ben bu operasyona devam edeceğim diyor. Ancak Hamas tarafı da diyor ki e, Hamas ve diğer Filistinli gruplar, onlar da e, biz süreli bir ateşkes istemiyoruz. Evet, ilk başta ateşkes süreli olabilir. İşte üç ay altı ay neyse olabilir. Ancak biz bu üç ay veya altı ay içerisinde, artık belirlenen süre her neyse, biz bu süre içerisinde Gazze şeridindeki saldırıları, Gazze şeridindeki savaşı tamamen sona erdirecek bir anlaşmanın da müzakerelerini gerçekleştirmeliyiz diyor Filistinli gruplar burada. E tabii ki bu da İsrail'in şu an için e, pek yaklaşmadığı bir şey. Çünkü burada İsrail tarafının Gazze'deki askerleri çekmesi gerekecek. Tabii ki İsrail'in de burada e, yani Gazze'nin tamamını, tamamına yönelik kendi planlarını devreye sokmak için yoğun çaba gösterdiğini biz görüyoruz. E, bu da işte şu anda mesela Gazze'nin kuzeyinden başlayarak oradaki yoğun nüfusun güneye doğru sürülmesi ilk aşamada ve kuzeyden başlayarak güneye doğru inen bir işgal. Tabii ki bununla beraber Gazze nüfusunun tamamen, yani güneydekileri de bir şekilde işte başka ülkeler olabilir, Mısır olabilir, farklı Afrika ülkeleriyle görüşmeler yürütülüyor vesaire, oralara sürmek olabilir. İsrail ile Hamas arasındaki ateşkes süreci doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğunda şu anda aslına bakılırsa. Yani işte geçmiş dönemlerde takip edenler bilecektir. Sürekli Katar ve Mısır'ın ismi ön plana çıkıyordu. Ancak son dönemde özellikle bu Amerikan Başkanı Trump'ın da Nobel Barış Ödülü almaya yönelik çok ciddi bir çabası var. Sadece o yüzden Gazze ile ilgilenmiyor. Farklı coğrafyalarda, işte Ukrayna'daki mesela savaşı da sona erdirme çabası, işte Pakistan'la Hindistan arasında yaşanan gelişmelere işte bir anda müdahil olup orada ben barışı sağladım demesi. Bugün de işte Gazze konusunda bu kadar kendisini öne atması ve burada bir buradan bir ateşkes anlaşması çıkarmak istemesi. Burada tamamen e, kişisel şahsi çıkarlarıyla ilgili e, Trump'ın bir e, Nobel Barış Ödülü peşinde ciddi anlamda kendisi. En son biliyorsunuz Pakistan ve diğer ülkeler, Azerbaycan vesaire de e, Trump'ı e, Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermişlerdi. Çünkü onlar da e, Amerika'nın bir şekilde müttefikiler zaten ve Trump bunun karşılığında onlara da muhtemelen bir şeyler vaat ediyor, bir şeyler veriyor. Burada İsrail'in anlaşmaya yaklaşmadığını daha önce de ifade etmiştim. Yani e, şu şekilde de anlaşmaya yaklaşma, kendi çıkarları doğrultusunda olacak şekilde. Aslında bakılırsa Amerika Birleşik Devletleri de sürecin içerisinde olduğu için anlaşma büyük oranda e, İsrail'in lehine olabilecek sonuçlar ihtiva ediyor. Lehine olmayacak sonuçlar ihtiva etse dahi yani İsrail istediği zaman burada e, ateşkesi sonlandırıp savaşa devam edebilir. Çünkü biz bunu geçmiş dönemde gördük. Bundan bir önceki ateşkeste biliyorsunuz İsrail tarafı tek taraflı olarak Gazze'deki ateşkes sürecini baltalamıştı.
Saldırılara tekrar devam etmiştik. Kimseye de bir bahane sürmek e, mecburiyetinde hissetmedi kendisini. Bu geldiğimiz süreç içerisinde ise dünya halen sürecin en başında olduğu gibi tüm sessizliğiyle Gazze'deki saldırıları, Gazze'deki insanların açlıktan ölmesini e, takip ediyor. İşte kınamalar yayınlanıyor vesaire. Tabii ki burada benim ifade etmek istediğim bir nokta daha var. İşte Amerikan Başkanı Trump'tan bahsettik, Amerika'dan bahsettik, arabuluculuklardan bahsettik. Şimdi A B D ve batılı ülkeler olsun, e, bu ülkelerin ateşkes konusundaki çabalarına baktığımızda işte Gazze'deki Gazze'ye yönelik işte katkı sağlama, Gazze'deki süreci sonlandırma, oradaki katliam bitirmeye yönelik çabalarına baktığımızda biz burada bir, bir türlü eyleme geçilemediğini görüyoruz bu ülkelerin. Yani bu ülkeler sanki sürece böyle bir analist gibi, bir uzman gibi. Hani nasıl şu anda ben mesela bu böyle orada yaşananları yorumluyorsam, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ni kastediyorum burada, bir uzman gibi yaklaşıyorlar. Yani mesela Amerikan Başkanı Trump hiçbir zaman Gazze'de yaşananları durdurmak için kendisi bir aksiyon almadı. Ya sürekli böyle yorum yaptığını görüyorsunuz. İşte çok, çok kötü insanların açlıktan ölmesi, İsrail orada yaptıkları İsrail'in imajını zedeliyor vesaire diyor. Sürekli böyle bir televizyon yorumcusunun yaptığı gibi yorumlarda bulunuyor. Halbuki baktığınız zaman elinde bir, bir sürü imkan var. Yani elinde İsrail'e verilen işte mühimmatları durdurma, mühimmat sevkiyatını durdurma, istihbarat, istihbarat paylaşımını kesme, e ne bileyim veya bunun bunun gibi birçok şey. Ancak bunların hiçbirisi yapılmıyor. Yani İsrail'le müttefiklik ilişkisi sürekli devam ediyor. Yani İsrail'i çok sert eleştiren ülkelere de bakabilirsiniz. Onlar da yani e, burada tek kazanan oluyor. Sadece kendileri oluyor. Yani Gazze hiçbir şekilde bu söylemlerden, bu üretilen retoriklerden hiçbir şekilde bir kazanç sağlanmıyor Gazze'ye. Gazze'de ölümler devam ediyor. Kaldı ki İsrail'in orada gerçekleştirdiği saldırılarda biliyorsunuz gazeteciler kasıtlı bir şekilde hedef alınıyor ve bunun neticesinde de biz şu anda Gazze'de tam olarak neyin yaşandığını hani bundan bir iki üç ay öncesine göre daha az bir şekilde görüyoruz. Daha böyle filtrelenmiş halini görüyoruz. O yüzden de burada ülkelerin takındıkları tavır evet kulağa çok hoş gelebilir. Çok güzel yorumlar yapıyor olabilirler. Çok sert eleştiriler yapıyor olabilirler. Netanyahu aleyhinde, İsrail aleyhinde vesaire. Ancak bunun sahada bir yansıması var mı? Sahada bir gerçeklik oluşturuyor mu bu eleştiriler? Baktığınız zaman bunun önünde kocaman bir sıfır var. Yani sahada bunların hiçbir gerçeklik, hiçbir realiteye e, tekabül etmediğini görüyoruz biz. Dolayısıyla bugün ateşkes konusunu özetleyecek olursak sahada devam eden ateşkes müzakereleri e, var. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğunda olduğundan bahsettim. Trump'ın Orta Doğu temsilcisi de sürekli olarak iletişim halinde zaten, gerek İsrail tarafıyla olsun gerek dolaylı yollardan Hamas tarafıyla olsun. Burada bir ateşkes sağlanabilir. Yani biz yakın dönem içerisinde bir ateşkes, süreli bir ateşkes görebiliriz. Ama dediğim gibi bu süre içerisinde işte rehinelerin teslimi, İsrail'deki mahkumların serbest bırakılması, bunlara şahit olabiliriz. Ancak sonrasında biz e, İsrail tarafının savaşa devam ettiğini, saldırılara devam ettiğini de görebiliriz. Bir de bunun yanında bugün Kudüs'te gerçekleştirilen bir saldırı vardı biliyorsunuz. Kudüs'te merkezinde bir saldırı gerçekleştirildi ve orada en az altı İsrail'inin, altı veya yedi şu anda bilmiyorum rakam e, teyit edildi mi ama ben en son takip ettiğimde, e, rakamlara baktığımda evet en son olarak yedi sayısını ben teyit edebilmiştim. Burada yedi İsrail'in öldürül-, öldürülmesi var. Hamas bu saldırıyı e, üstlenmedi. En azından şu ana kadar ben bu videoyu çektiğim saat itibariyle Hamas bu saldırıyı üstlenmedi ama bir övgüde bulundu bu saldırıyla ilgili. E, bu da tabii ki yani bu tarz saldırıların devam etmesi, nasıl ki İsrail tarafı müzakere masasındayken Gazze kent merkezine bir operasyon başlatıp orayı yoğun bombardıman altına alıyorsa masadaki elini güçlendirmek için, bu tip saldırılarda Hamas e, üstlenmese dahi e, belli ölçüde Hamas'ın masadaki elini e, güçlendirebilir. Ha tabii ki bunun bazı e, Filistin açısından baktığınızda e, e, İsrail'i harekete geçirebilecek hamleler içerisinde e, hamlelere de neden olabilir bu saldırı. İşte bunlardan bir tanesi de mesela Batı Şeria'daki e, bu işgal süreci. Yani Batı Şeria'nın Yahudileştirilmesi sürecine İsrail burada bu saldırıyı da bahane ederek hız verebilir. Ha deseniz ki evet yani bu böyle bir saldırıya bahane etmesine ihtiyaç var mı İsrail'in? Hayır, böyle bir saldırı bahane etmesine de ihtiyacı yok. Ama ne oluyor? Bunları böyle daha e, işte siyasi bir kılıf olarak, daha böyle e, işte dünyaya diplomatik bir dil kullanarak e, bu saldırıları kendisine bahane olarak gösterebilir. Ama bunu özellikle ifade edeyim. E, yıllardır İsrail'in Batı Şeria'da bir işgali var. Yıllardır Gazze'ye abluka uygulanıyor. Gazze'de bir işgali var. E, ve bunları hiçbir bahane öne sürerek yapmadı. Yani dolayısıyla buradan şu sonucun çıkmaması lazım. İşte Filistinler böyle saldırı gerçekleştiriyorlar. İsrail'in eline koz veriyorlar vesaire. Böyle bir şey yok. Yani İsrail'in böyle bir koza ihtiyacı yok. Hani bunu ifade etmeye çalışıyorum. Ve tabii ki Batı Şeria. Yani Batı Şeria hiçbir zaman e, Türkiye medyasında hak ettiği ilgiyi görmedi bence. Yani Batı Şeria ile ilgili haberler sürekli geri plana itildi. İşte arka planda görüldü. Hatta şu yedi Ekim sürecinin ardından Batı Şeria'da gerçekten çok ciddi ihlaller yaşanıyor. Hak ihlalleri yaşanıyor. Ancak e, baktığınız zaman hep e, Gazze'nin gölgesinde kaldı bugün de bu yaşananlar. Gazze'nin gölgesinde kaldı derken hani e, Gazze'de de tabii ki çok kötü şeyler yaşanıyor. Ancak Batı Şeria'da yaşanılan süreçte e, çok değişti. Yani yedi Ekim'den sonraki süreçte, yedi Ekim iki bin yirmi üçten sonraki süreçte baktığınızda Batı Şeria'da çok hızlı bir Yahudileştirilme süreci var. Filistinlerin oradaki toprakları işgal ediliyor. Oradaki Yahudi yerleşimciler çok saldırılar gerçekleştiriyorlar böyle e, Filistinlere karşı, onları topraklarından çıkarmaya karşı. Burada işte bunlara da tıpkı az önce söylediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri ve diğer batılı ülkeler tepkiler veriyorlar. Evet, yani bu kurumlara, oradaki bazı kurumlar, işte şahıslara özellikle yaptırımlar uyguluyorlar oradaki Yahudi yerleşimcilere.
E, işte e, orayı haksız bir şekilde işgal ettikleri için, e, İsrail'in orayı ilhaka giriştiği için İsrail'le birlikte zaten bunu güvenlik güçleri, İsrail güvenlik güçlerinin korumasında gerçekleştiriyorlar. Ancak bu kınamalar e, yani uygulanıyor olsa da bu kişilere uygulanan yaptırımlar özellikle e, hiçbir işe yaramıyor. Yani dediğim gibi bu sahada bunun bir yansıması oluyor mu? Sahadaki realiteyi değiştiriyor mu diye baktığınızda bütün bu Amerika Birleşik Devletleri ve diğer işte ülkelerin e, Yahudi yerleşimcilere yönelik aldığı bu yaptırım kararları, hayır, hiçbir şey değişmiyor. Yani baktığınız zaman bugün Kudüs'te de Batı Şeria'da da Filistinliler topraklarından çıkartılıyor. Filistinliler kendi elleriyle kendi yaptıkları evleri yıkıyorlar. Ha, burada tabii ki bunu da açıklamak gerekiyor. Neden kendi elleriyle yıkıyorlar diye. İsrail oradaki yıkımları bir mahkeme kararına dayandırıyor. Kendi mahkemelerinde bir karar çıkartıyor. İşte burası diyor askeri topraklardır diyor. Burası da filanın toprağıdır diyor. Bir İsrailliyi gösteriyor onun yerine. Sen diyor buradan çıkacaksın diyor Filistinliye. Bu evi de diyor yıkacaksın. Eğer ben yıkarsam bu evi bana şu kadar şu kadar yıkım parası ödeyeceksin diyor. Dolayısıyla İsrail, e, Filistinler de kendi evlerini İsrail tarafı yıktığı zaman belli bir ücret ödeyecekleri için bunu ödememek adına kendileri yıkıyorlar. Bu da gerçekten çok acı bir durum. Sonuç olarak gelinen süreçte bugün Gazze'de bir ateşkes görebiliriz. Taraflar arasındaki müzakereler devam ediyor. Hamas tarafına baktığımızda Hamas zaten on sekiz Ağustos'ta yaptığı açıklamada arabulucular ve Amerika'nın kendisine sunduğu planı, o taslağı kabul ettiğini söylemişti. Ancak İsrail tarafı buna pek yanaşmamıştı. Bugün bu anlaşma üzerinde İsrail tarafıyla Hamas tarafı müzakerelere devam ediyorlar. İşte Trump bir yandan bastırıyor. Çünkü Trump'ın da kendi şahsi bir ajandası var. Başta, başta da bu ajandanın işte Nobel Barış Ödülü geliyor. Ve yine tekrar söylüyorum. Bütün bu yaşanan süreç içerisinde masamızda duran bir de Batı Şeria meselesi var. Gerçekten özellikle Batı Şeria'da İsrail biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde İsrailli Bakan Smotrich bir şey açıkladı. Bir ilhak planı açıkladı. Batı Şeria'nın orada yeni Yahudi yerleşimlerinin inşa edilmesiyle ilgili vesaire. Yani buralardan anladığımız şey İsrail süreci daha da hızlandırdı Batı Şeria'daki süreci ve gerçekten e, hani söyledim ya az önce sürekli geri planda kalıyor medyada Batı Şeria konusu diye. Evet, baktığınızda bu da gerçekten bu Batı Şeria'da yeni Yahudi yerleşimlerinin inşa edilmesi e, hiçbir şekilde hak ettiği yeri bulamadı gündemde. Bu aslında oldukça önemli bir konu. Yani Batı Şeria meselesi bizim için tıpkı Gazze gibi, tıpkı diğer Filistin toprakları gibi aslında önemli bir konu ama bu hak ettiği ilgiyi maalesef görmüyor. Burada tabii ki e, yani gelinen süreçte biz İsrail'in işte gerek Lübnan olsun gerek Suriye'de olsun bu hamlelerine bakacak olursak hani kısa vadede bölgemiz için pek iç açıcı gelişmelerin yaşanabileceği ihtimalini de hani öngörmüyoruz. Ama tabii ki sürecin ne getireceği de e, belli olmaz deyip e, ben videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Sizler yorumlarınızı benimle açıklamalar kısmında paylaşırsanız, bir de videoda destek olmak için kanala abone olup beğen butonuna da basarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.